Için. Evet. Tamer değil mi senin hiç Tamer <laughs> Dış budak Dışbudak köyünden, Balıkesir'in altı ile bağlı. Dışbudak köyünden yeğenim Tamer Bey'in cevizini aşılıyoruz. <laughs> Özel yapalım. Allah nasip ederse kabuk altı kalem açtı. Bu da malanı bitirdik. Şimdi Tamer yeğenimin cevizini aşılıyoruz. Çeşit değiştirme, çetmir yapıyoruz arkadaşlar. Kabuk altı kalem açtı. Balıkesir'imizin en güzel köylerinden biridir. Göç alıyor burası arkadaşlar. Yerleşim alıyor. Çok dışarıdan yerleşimci geliyor. Köy. Güzel bir köy. Toprağı, insanları. Çok iyi insanları vardır. Yerli bir köy müdür dış budak köyü. Evet. Şimdi arkadaşlar tüplü, tüplemek için tüplemeden önce bağlığımızı sarıyoruz. Ve aşımızı bitirmek üzereyiz Allah'ın izniyle. Açımızın bandı bitmiştir arkadaşlar. Şimdi tüpü geçiyorum. Evet arkadaşlar, bizim istediğimiz en şey bu arkadaşlar cevizde bakın. Tüpleme dediğimiz olay bu. Soğuktan, dondan, gradan koruyacak olan bu cevizimizi arkadaşlar kalemlerimizi. Kimisi bu tüp ne işe yarıyor diyor. Arkadaşlar bu iş bu tip kalemlerimizi soğuktan, dondan korumak için yapıyoruz. Bazen erken çekmemizin sebebi de bundan. Bakın en iyi toprak da bak bu. Bak. Bu aşıda en güzel, en sağlıklı toprak bu arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi toprağı doldurma üzereyiz. Güzel doldurduktan sonra birer göz açıkta kalacak şekilde çimlerimiziちょっと sürü işimiz bitecek arkadaşlar. Evet. Aşımız bitmiştir. Bir süt sürmemiz kaldı. Kariye hanımın cevizini su sürüyoruz ve aşımız bitmek üzere ve bitti. Güle güle. Yemek nasip etsin, hayırlı toplamalar nasip etsin.